İyi günler dostlar. Son haberlerle karşınızdayız. Azerbaycan ordumuzun bugün 12 Nisan'da tank birlikleriyle beraber muharebe eğitimine başladığı duyuruldu. Azerbaycan ordumuz savaşa hazırlanırken muharebe eğitimine dair görüntüler 12 Nisan tarihinde Savunma Bakanlığı'nın YouTube hesabından servis ediliyor. Yine dün Ermenistan ordusunun provokasyonu sonrasında bilindiği gibi 3 askerimiz şehit olmuştu. Şehit olan Azerbaycan ordusu askeri personeli Vidadi Zalovic'in Abşeron'a bağlı Saray yerleşim bölgesinde askerimizin toprağa verildiği duyuruldu. Törene şehidin aile fertleri, yakınları, Milli Savunma Bakanlığı, Devlet Seferberlik ve Askeri Alma Servisi ve çeşitli yetkililerin yanı sıra halktan insanların katıldığını da görmekteyiz. Şehidin naaşının saray yerleşiminde bulunan şehitler mezarlığına defnedildiği ifade ediliyor.
Və in kana musiyan fətecavəz anhu və ğfir leh. Allahümme ec'alhu inde.
Daha öncesinde herhangi bir çözüm olmamış. AGİT dönem başkanı da bugün itibariyle Azerbaycan'ı ziyaret ediyor. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı aynı zamanda AGİT dönem başkanı Buyer Osmani'yi kabul ediyor. Ermenistan-Azerbaycan sınırında dün 11 Nisan'da meydana gelen olaya ilişkin İlham Aliyev de bugün ilk defa açıklamalarda bulundu. Bu olayın Ermenistan tarafından kasıtlı bir provokasyon olduğu Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından da ifade ediliyor. Yine Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov da dünkü olay planlı bir provokasyon açıklamasını yapıyor. Kendisi Buyer Osmani ile görüşürken bu açıklamaları yaptı. Azerbaycan'a karşı İran'ın tatbikatlarının da devam ettiğini not düşelim. Azerbaycan medyasında dünkü olaya ilişkin yeni görüntüler paylaşılıyor. Ordumuzun mevzileri ateş altında kaldı şeklinde haberi görmektesiniz. Azerbaycan ordusunun Laçin bölgesi istikametinde bu bölgede vurulduğu, saldırıya uğradığı, daha sonrasında ise ordumuzun karşılık verdiği haberleri servis edilmiş.
Müdafiə Nazirliyindən verilən məlumata görə aprelin 11-i Ermənistan Silahlı Qüvvələrinin bölmələri Gorus rayonunun Dığ yaşayış məntəqəsi istiqamətində yerləşən mövqelərdən Azərbaycan ordusunun Laçın rayonu istiqamətində yerləşən üzbəüz mövqelərini atıcı silahlardan intensiv atəşə tutub.
Bugün yeni bir gelişme var. Fuzuli bölgesinde silah ve mühimmatların bulunduğu ifade ediliyor. Haber 12 Nisan'da paylaşılmış. Fuzuli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri kurtarılan topraklarda terk edilmiş askeri mevzilerde silah ve patlayıcı madde toplamak için yoğun tedbirler almaya devam ederken İçişleri Bakanlığı tarafından Fuzuli İlçe Emniyet Müdürlüğü bağlantılı grupların yani polisin 5 makineli tüfek, 5 otomatik silah, 1 el bombası fırlatıcısı, 1 fagot, 1 keskin nişancı tüfeği, 1 el bombası ve çeşitli kalibrelerde 3968 fişek ve diğer mühimmat ele geçirdiği ifade ediliyor.
Esad ordusu da Rusya ile beraber Türkiye'ye karşı tatbikatlarını arttırmış durumda. Esad Özel Kuvvetleri ve Rus Havacılık Uzay Kuvveti ekiplerinin bugün Hama vilayetinde sahte teröristleri imha ettiği başlığı atılmış. Tatbikat senaryosu bu şekilde. Tatbikata Rus Hava Kuvvetleri'ne ait Su-24'lerin yanı sıra Esad Özel Kuvvetleri ve topçu birliklerinin katıldığı ifade ediliyor. Tatbikata ilişkin görüntüleri görmektesiniz. Rus Hava Kuvvetleri'ne bağlı Su-24 mürettebatının da Suriye topçusuyla birlikte düşmanın kritik hedeflerini bozguna uğrattığı ifadesi kullanılırken, daha sonrasında Rus paraşüt sistemleri Arbalet 2 ile donatılmış Suriye Özel Kaplan Tümeni'nin indirme yaptığı kısaca Mi-8 helikopterlerinden halatlar boyunca 1500 ve 3000 metre yükseklikten atladığı ifade ediliyor. Su-24 köydeki teröristleri yok etti. Tatbikatta manevra yeteneği yüksek zırhlı araçların kullanıldığı da not düşülmüş. Daha öncesinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in danışmanı Dmitri Peskov, yani Putin'in basın sekreteri Vladimir Putin'le Esad rejimi Devlet Başkanı Beşar Esad arasındaki müzakerelere ilişkin olarak Suriye'nin egemenliği ve toprak bütünlüğü Moskova için öncelik açıklamasını yapmıştı. Ardından bu tatbikatların gerçekleşmesi de dikkat çekiyor. Savunma Sanayi Fuarı başladı. Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde Roketsan 11 farklı ürüne buraya katılım sağlamış durumda. Aslında dün başladı. 11 Nisan'da başladı. 14 Nisan'a kadar devam edeceği yönünde de bölgeden haberler paylaşılmış. Rusya ile savaşın bir yıl aşkın süredir devam ettiği Ukrayna'da bilindiği gibi ordu açısından büyük sıkıntı yaşanıyor. Yeni askerler için halk askerlik eğitimine tabi tutuluyor. Dolayısıyla Ukrayna'nın Lviv kentinde eski uzman askerlerden oluşan Target isimli grup üyeleri orduya gönüllü kazandırmak için halka eğitim vermeye başladı. Yine İsrail Türkiye'den eserleri çalmaya bilindiği gibi sık sık devam ediyor. Bu sefer Karaman'da üzerinde İbranice yazılar bulunan piton yılan derisinin ele geçirildiği duyuruldu. Eserin satılacağı bilgisi üzerine jandarmanın harekete geçtiği ifade edilmiş. Diğer haber, ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Çin'le ilişkilerde hedeflerinin yeni bir soğuk savaş değil, barış, istikrar, güvenlik ve fırsatlar oluşturmak istediğini ifade ederken, Blinken'ın ABD Savunma Bakanı Austin'le beraber Filipin Dışişleri Bakanı Enrique Manalo ve Savunma Bakanı Carlito Galvez'le 2+2 Bakanlar Kurulu toplantısında görüştüğünde not düşelim. Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü'nün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun davetine icabetle 13 Nisan'da yani yarın ülkemiz Türkiye'ye resmi ziyaret gerçekleştireceği duyuruldu. Dün de Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis bilindiği gibi sarayda Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü'yü ağırlamıştı. Sami Şükrü, Mısır'la Yunanistan arasındaki ikili ilişkilere vurgu yaparken Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias da Sami Şükrü'ye teşekkürlerini iletmişti.
Yine Çin'den çok kritik bir hamle geliyor. 16 ile 18 Nisan tarihleri arasında Tayvan'ın uçuşa yasak bölge ilan edileceği duyuruldu. Tayvan Savunma Bakanlığı Çin'in uçuşa yasak bölge kararına tepki gösterirken bu bölgenin özellikle 85 deniz mili yakınında Çin'in askeri hareketliliğine dikkat çekiyor. Yine büyük ihtimalle İyon Denizi üzerinden Karadeniz bölgesine doğru ilerleyen insansız hava aracını görmektesiniz. ADS-B transponderini kapatmış durumda. Dolayısıyla bu uçaklar genellikle sadece Karadeniz üzerinde transponderini kapatıyordu. Sigonella'dan kalkan İHA neden transponderini kapattı soru işareti. Bugün Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Kırgızistan ve Rus vatandaşı olan kozmonot Korsakov'la görüşme gerçekleştiriyor. Rus medyası Belgorod'da bir domuz çiftliğinin Ukrayna ordusu tarafından kamikaze ile vurulduğunu, 179 domuzun öldüğünü, 150 domuzun yaralandığı haberini paylaşıyor. Yine Afganistan konulu bir görüşme yarın yapılacak. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova konuşuyor. Yaptığı açıklamada Özbekistan'da Afganistan'a komşu ülkeler Özbekistan, Pakistan, Rusya, İran, Tacikistan ve Türkmenistan'ın katılımıyla toplantı yapılacağı duyuruldu ki Rusya nereden Afganistan'ın komşusu oluyor, biz de bunu anlamakta zorluk çekiyoruz. Yine bunun dışında dostlar, Çin Dışişleri Bakanlığı'nda Özbekistan'ı ziyaret edeceği duyuruldu. Aslında o da Afganistan konulu toplantıya katılabilir. Bu şekilde iddialar var. Yine Kırgızistan ve Özbekistan gaz deposunu eski haline getirmek için çalışmalara başladığını duyurdu. Bilindiği gibi bir yeraltı gaz depolama tesisinin ortak kullanım için restorasyon çalışmalarına başlanmıştı. Yine Vladimir Putin'in 2023 sonbaharında Kazakistan'ı ziyaret edeceği duyuruldu.